Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her ay çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Can Yaman'ın yepyeni görüntülerini sizler için bir araya topladım. Yakışıklı oyuncu Can Yaman bildiğiniz gibi uzun süredir İtalya'da. İtalya'da e, bazen tatil bazen işlerinin başında olan Can Yaman orada kendi parfüm markasını çıkardı. E, şimdi ise diziye hazırlanıyor. En son yeniliklerin hepsi kanalımda oluyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum.